Yüzde lazer uygulamaları ya da başka bir deyimle fraksiyonel lazer uygulamaları. 1995'lere kadar karbondioksit ve erbiyum lazerlerle yüzü tamamen yakıyorduk. Çeşitli komplikasyonlar görülünce lazer uygulamasını 96'lı 97'li yıllardan sonra bıraktık. 2004'lerde fraksiyonel dediğimiz, yani derinin tamamını yakmayan 1 santimetre karelik alanda yaklaşık olarak 8 ila 12 delik açan, o bölgede yanık oluşturarak ciltte gençleşmeye neden olmaktadır. Önce erbiyum çıktı, daha sonra karbondioksit çıktı. Erbiyum iyileşme süresi daha uzun ve hastada uzun süreli kızarıklık yapıyor. Yani yaklaşık olarak 5 ila 10 gün zarfında hastada devam eden rahatsız edici bir kızarıklık var. Benim önereceğim daha çok fraksiyone karbondioksit. Karbondioksit lazerde ertesi gün kişi makyajını yapıp işine gidebilir. Bunda kızarıklık oranı erbiyuma göre son derece düşüktür. Bunu nerede uyguluyoruz? Bunu yüz gençleştirmesinde uyguluyoruz. Yalnız başına uygulandığı gibi PRP ile kombine ederek de uygulamak mümkündür. PRP ile kombine edildiğinde ikisinin etkisi birbirini potansiyelize ediyor. Bu nedenle sonuç daha iyi. Yani ben genel olarak 3 PRP, 3 karbondioksit lazer uygulaması ve yılda bir de bunun tekrarlanmasını, birer doz ya da ikişer doz tekrarlanmasını öneriyorum kişilere. Fraksiyone karbondioksit lazer bir kere yapıldığında derinizdeki o sarkan yapılarda bir toparlanma olur. Çünkü deride %20 kontraksiyona, yani derinin çekmesine yol açar. Kumaşı nasıl ıslattığınızda kumaş çekiyorsa lazerin uygulandığı bölgede de %20, 5'te 1 oranında bir daralma oluyor. İkincisi lazer ışınları deri altındaki elastik ve kolajen lifleri uyararak bu bölgede yeniden bir yapılanmaya yol açıyor. Bu da derinizin sıkılaşmasına ve gençleşmesine yol açıyor. Lekeli bölgelerde de uygulandığında yeni yapım olduğu için lekelerde azalma ve kaybolma ortaya çıkıyor. Bu nedenle fraksiyone karbondioksiti öneririm. Ayrıca fraksiyone karbondioksit lazeri biz yara izlerinin tedavisinde, giderilmesinde, azaltılmasında da uyguluyoruz. Yanık sonrası sertlikleri yumuşatmada. Yanık sekellerini düzelttikten sonra o yara izlerinde oluşan aşırı kabarmayı ortadan kaldırmak amacıyla da kullanıyoruz. Ayda bir kez yapılır. 3 haftadan önce yapmıyoruz. Yani 3 haftada bir yapılır ama ideali ayda birdir. Etkisini 2 hafta sonra görürsünüz. Dediğim gibi iyileşme süresi çok kısadır. Bugün yapılıp yarın işe gidebilirsiniz. Yaklaşık olarak bir 6 saat kadar su değirmeyin diyoruz. 6 saat sonra duşunu, banyosunu alıp ertesi gün işine gidebilir. Sosyal hayattan kişiyi koparmaz. Non-invaziv dediğimiz, yani kişinin hayatını fazla etkilemeden, fazla travma yapmadan yüzde gençleştirmeye yol açan bir tekniktir. Herkese öneririm.